Evet arkadaşlar, aşk hayatında ve iş hayatında sizleri neler bekliyor? Hazırsanız bu konuya bakacağız. Evet, öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim, şükürler olsun. Umarım siz de en az benim kadar iyisinizdir. Şimdi devam edelim. Aşk hayatında ve iş hayatında sizi nelerin beklediğine bakalım. Arkadaşlar şunu da ekleyelim. Alma verme dengesini koruyalım. Takip butonuna mutlaka basın. Abone tuşuna basın. E, zil butonuna da basın ki video paylaştığımızda yeni videolardan haberiniz olsun. Hazırsanız devam edelim. Bazı arkadaşlar verdiğimiz sorulardan cevap alamıyorsanız, sonuç alamıyorsanız demek ki dengeyi kaçırıyorsunuz. Dengeye gelmek için alma verme dengesini koruyun. Yorum ve etkileşim bırakın. Önce aşk hayatına bakalım. Bakalım aşk hayatında sizi neler bekliyor? Bu bizim aşk hayatımız. İş hayatımız için şimdi bir şeyler, bir kartlar seçmemiz gerekiyor. Bir kartımız kaldı. Bu çıkmışken bunu çekelim buradan. Bu da bizim iş hayatımız arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Önce aşk hayatıyla başlayalım. Daha sonra iş hayatıyla. Acelesi olan arkadaşlar varsa da videoyu kaydırabilirsiniz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, aşk hayatınıza baktığımızda aşk hayatınızda geçmişte bayağı sıkıntılar yaşamışsınız. Birçoğunuz ihanet bile görmüş olabilirsiniz. Üçüncü kişiler sizi sıkıntıya sokmuş olabilirler. Şu an aşk hayatınızda bir küslük yaşıyorsanız yakın zamanda bu küslük sona erecektir. Mutlu olabileceksiniz. Özlediğiniz kişiyle bir araya geleceksiniz. Fakat dersen karşı taraf beni engelledi, yakın zamanda bu engellerin kalkacağından haber veriyor, bilginiz olsun. Fakat bu biraz zaman alır. Ee, ama eninde sonunda size koyulan engeller açılacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Üzerinizdeki bu sıkıntılardan, endişelerden kaçıp kurtulmak istiyorsanız yorulmuşsunuz artık üçüncü ve dördüncü kişilerden. Fakat diyor ki Aklınızdaki kişi sizi seviyor. Fakat psikolojik durumu iyi olmadığı için, anksiyet bozukluğu olduğu için e, bundan dolayı bu ilişkide bazı problemler yaşanıyor. E, şu an bireysel açılım olmadığı için e, belki bu sıkıntıların bir sizde de olabilir. Yani psikolojik sıkıntılar insanda olunca insan kendinin de haksız olduğunun asla farkına varmaz. Bunu gözden geçirmeniz gerekiyor. Fakat bu ilişkide her halükarda iki taraftan birisinin e, psikolojisi kesinlikle yerle birdir, sıkıntılıdır. Daha sonra bu kişi e, baktığımızda masum bir insana benziyor. Fakat e, yaşantılardan, üçüncü enerjilerden, adaletsizliklerden diyor ki ben yoruldum. Fakat her halükarda bu insan size geri dönmek istiyor. Tek arzusu da sizinle bir evde yaşamak. Yani nişan, üzü, yüzük öyle söyleyelim. Fakat sıkıntınız aşk hayatında sizden uzaklaşan, giden birisiyle her neyse bu beşli bir vadede çözülecektir. Bu insanla tekrar bir araya geleceksiniz. Aranızdaki tüm soruları çözeceksiniz. Fakat barışın olacağından bahsediyor. Belki ileride bir hane içinde bile yaşayabilirsiniz. Yani size ciddi bir teklifle de gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdiden sizi tebrik ediyorum. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Birilerini seviyorsanız e, bu insan size gelince eski dosyaları karıştırmayın. Yani eski sıkıntıları ısıtıp ısıtıp karşı tarafın önüne koymayın. Bunu koyarsanız zaten sıkıntı yaşar. Yaşarsınız, siz de yaşarsınız, o da yaşar. Ne kadar seviyorsa da bir noktadan sonra yeter artık diyebileceği bir noktaya gelebilir. Bir ilişkiyi yürütmek istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız karşı tarafında ruh halinden anlayın, ona da hak verin. Yani bir şeyleri durmadan kurcalarsanız ne kadar seviyorlarsa sevsinler, her insanın sabrının bir sınırı var, en sonunda gider. Bilginiz olsun. Şimdi iş hayatına dönüyoruz. İş hayatında baktığımızda doluya koyuyorsunuz olmuyor, boşa koyuyorsunuz dolmuyor. İş hayatında hayal kırıklıklarınızın olduğunu söylüyor. Yaptığınız projeler, planların işe yaramadığını söylüyor. Nedenine baktığımızda geçmişte yan nazara gelmiştiniz, birçoğunuzda da negatif enerjiden var. Ondan dolayı sıkıntı yaşamışsınız.
İş hayatınızda önümüzdeki günlerde uzaklaşacaksınız. Olduğunuz yerden farklı bir yere taşınabilirsiniz. Ya da farklı bir şehre taşınabilirsiniz. Ya da iş için başka yere gideceksiniz. Araba yolculuğu görünüyor iş için. Fakat sıfır başlangıçlarınız olacaktır iş hayatında. İlk gittiğinizde çok güzel işler yapacaksınız. Baş, iyi ki geldim diyeceksiniz. Daha sonra sıkıntı yaşayacaksınız. Sıkıntı şöyle olacaktır. Bunu da size anlatayım. Çalışabilirsiniz fakat gittiğiniz yerde bazı işleri senede ya da imzaya ya da e, kağıda dökmeyeceksiniz. Bu şekilde çalıştıktan sonra ileride sıkıntı yaşayacaksınız. Bir. İkincisi, gittiğiniz yerde e, bir takım olaylar yaşayacaksınız. Size uymayan işler olabilir. Bundan dolayı sıkıntı yaşarsınız. E, bunun için de ne yapabilirsiniz? Bunun için gitmeden her şeyi iyice araştırın. Sonra gidin, gittikten sonra orada sıkıntı yaşayacağınızı direkt anlatmış. Daha sonra size uygun bir iş olursa o işte kendinizi geliştirirseniz başarılı olursunuz. Fakat bilmediğiniz bir işe giderseniz gittiğiniz yerde çok sıkıntı ve pişmanlığın da yaşanacağından bahsediyor. Devam ettiğimizde mücadele ederseniz iş hayatında maddi konuda dokuzlu bir vakitte e, hayallerinizin yüzde yetmişi gerçekleşecektir. Hane içinde mutluluk ve huzurdan bahsediyor. Fakat görünmez bir elden de destek alacaksınız. Ne zaman? Ciddi anlamda mücadele verdiğiniz anda e, ondan sonra hayatınız yavaş yavaş rayına girer. Maddi konuda da yükselişe geçersiniz. Ama bir size uygun olan işi seçeceksiniz. Bilmediğiniz bir işe girmeyeceksiniz. İkincisi, bildiğiniz bir işte de iyi bir şekilde mücadele edeceksiniz. Mücadelenin sonunda kazanan siz olabilirsiniz diyor. Bakalım meleklerden size bir kart çekelim. Melekler sizin hakkınızda ne söylemek istiyor? Evet, devam edelim. Hayal ettiğiniz, düşlediğiniz yere geleceksiniz maddi konuda. Fakat bunun biraz zamanı var. Bir de emek vermeniz gerektiğini söylüyor, mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor. Daha sonra evren size istediğiniz hayallerin anahtarını verecektir. Her şeyin başı mücadeledir. Arkadaşlar, emek olmadan kesinlikle yemek olmaz.
Bu e, zamanlarda biraz mücadele edeceksiniz, zorluklarla karşılaşacaksınız ki ilerleyen dönemlerde nereden nereye geldiğinizde e, buna şükredeceksiniz. Bir de sizin durumunuzda olduğunuz insanları hor görmemek için sizin mutlaka bu şekil bir sınavdan evren tarafından geçmeniz gerektiğini söylüyor. Yükseldiğinizde birilerine el atın, yardım edin. Daha sonra daha çok da yükselirsiniz. Ee, ego ile çalışmayın. Ego ile çalışırsanız kesinlikle sırt üstü yere düşeceksiniz. Bu da benden size tavsiye. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşın. Fakat mutlaka alma verme dengesini korumak amaçlı bir etkileşim bırakın. Bir de abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.